Olmayacak ya. Olmayacak. Oo! Oo! Ne oluyor? Oha! Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gerçekten çok efsane bir şeyler yaşıyoruz. Her şey süper gidiyor. Video yayınlanalı daha 5 saat oldu ve 2912 like var. %99.6 like oranı var. Ne yapıyorsunuz abi siz? Çok korkmaya başladım artık. Bir anda 4000 like olmadan hemen videoyu çekeyim dedim. Yoksa hemen şu anda FC Points paket açılımı yapmak zorunda kalacak. Muhtemelen siz bu videoyu izliyorken şu anda o video 4000 like olmuş olacak. Ve muhtemelen yarın minimum 4000 FC Points harcamalı bir paket açılımı izleyeceksiniz. FC Points'lerimiz bu hesabımızda. Yani dünkü videoyu izleyemeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Gidin de izleyin. Bu arada 4500 liralık 20.000 FC Points satın aldım dünkü videoda ve 4500 FC Points'lik falan bir efsane bir paket açılımı yaptım. O video 4000 like olduğu anda muhtemelen yarın yani izleyeceksiniz abi. Yine bir 4000 FC Points'lik paket açılımını. Paralar gidiyor abi, elden gidiyor. Ben ne yapacağım? İnanılmaz güzel şeyler, yorumlar gördüm ama bu yoruma birazcık sinirlendim abi. FC'ye girdim, günlük paket açtım, 109 lira çıktı. Ulan o kadar FC Points basıyoruz, bize bile çıkmıyor. 93 109 paketinden like attıktan sonra 109 Van Basten çıkmış abi. Like atın bak, galiba işe yarıyor. Yani herkes like atsın. Abi videona like ve hype attım. 104 109'dan paketten 106 MDO çıktı. Adını unuttum yazmış. Bizim için 4500 lira harcadın, like atmayan da ne bileyim demiş. Kardeşim benim, adamsın. Hadi herkes like atsın bu videoda. Yine coşturmaya devam ediyoruz. Yine efsanevi bir video ile karşınızdayım. Bu videoda da FC Points harcayacağız arkadaşlar. Şimdi ben like hep yanlış istiyormuşum. Dünkü videoda zaten gösterdim. Dünkü videoyu izlemeyenler veya o kısmı izlemeyenler için bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar saçma sapan bir istatistik var YouTube'da. %65 beni televizyondan izliyormuş. Herkes YouTube artık televizyondan izlemeye başlamış. O yüzden kumandayla like atmayı da ben yanlış göstermişim. Kendim sonra test ettim televizyondan YouTube kumandayla. Ekrana tıklıyorsunuz, yukarıda sağ üst kısımlarda falan çıkıyor. Yani ekranın company'nin olduğu, şu an company koyduğum yerlerde falan çıkacak muhtemelen. Kumandayı alın, bir like atın. Birazcık uğraştırır. Televizyondan da zor olur biliyorum ama bir like atın. %65'iniz televizyondan izliyormuş. Geriye kalan kısmında çoğunluğu telefondan izliyor. Onlar ekrana tıklayıp şuradan like'a basabilir. Herkes like'ını atsın. Bu videoda like'ları atın. FC Points'leri bir 20.000 FC Points, bir 20.000 FC Points daha alırım ya ben sizin için. Hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli FC Points alabilirsiniz. Buradan aldığınız FC Points'ler anında hesabınıza yatıyor. Hiç beklemeden direkt olarak hesabınızda. Ve tamamen ücretsiz bir şekilde buradan çekilişlere katılabiliyorsunuz. Burada sürekli çekilişler açılıyor. FC Mobile için de çekiliş açılacak. Dediğim gibi ilgi gösterirseniz hemen açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Videomuza devam edelim. Bu hesaba da FC Points alırız. Bakın bu hesap bir gelsin. Gelir misin artık? Evet, bu hesap görüyorsunuz arkadaşlar. Koray Madrid. Burada hiç FC Points yok. Buraya da alırız. Diğer sıfırdan FC'ye de alırız. Her yere alırım. Herkes like atsın. Her video 4000 like olsun. Her gün FC Points paket açılımı izlersiniz yani. Merak etmeyin. Şimdi artık bir paket açılımına başlayacağız ama önce oyuncu limiti dolmuş. Hemen bir onu boşaltalım. Bugün çok fena şeyler hissediyorum abi. Abone olmayanlar abone olsun. Bildirimleri açsın. İnanılmaz videolarla devam ediyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Hemen uzatmalar paketleriyle hızlıca başlıyorum ve yardırmaya devam edeceğiz. Like'ları unutmayalım. Herkes like atsın. Kumandadan, telefondan fark etmez. Haydi bakalım etkinliklere gidelim. Bugün de ferahım. Bugün FC Points'le bir tane paket açacağım sadece. Ama bugün de ferahım abi. Bugün de gayet güzelim.
Artık burada beklentiyi sıfıra indirdim, tamam mı? Burada artık ben açacağım bu paketleri. Yani yapacak bir şey yok. Günlük olarak aa bak buradan 5 bak sıfıra indirdiğimiz anda 5 puan aldık. Bir şeyler olabilir belki. Buranın da yenilenmesine 2 gün kalmış, güzel. Hemen başlıyoruz abicim. Haydi bakalım. Gelsin bakalım ne geliyor. Açıyoruz. Buradan beklentiler dediğim gibi 0 0'a indirince de gerçekten güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Bu video galiba güzel like'larla başladık. Hemen devam edelim arkadaşlar güzel like'larımızla. Çünkü evet hocam bir 15 puan alalım ama beklenti 0 ama neyse 0 abi istemiyorum. 96, 4 tane 96 istiyorum hocam. 4 tane 96 mı ver bana. Bu arada manyak zarar ediyorum ben buradan ama yapacak bir şey yok abi, açıyoruz işte. Yani yapacak bir şey yok. Biraz enayilik de var. Açıyoruz, <laughs> yapacak bir şey yok yani. Yani 10 tane değil 3 tane 103 veriyoruz. Mesela 3 tane 100'lük oyuncu veriyoruz. Karşında iyi ihtimalle bir tane 100 veriyor falan ama artık ferahız abi. Artık sinir stres yok. Artık gayet keyifler yerinde. Bugün 108'lik oyuncu da alacağız bir tane hesaba. Yani bugün çok güzel şeyler yapacağız. Bu videoyu baştan sona sonuna kadar izleyin ama like'ları da bir alalım. Herkes like'ını atsın. Şu öğe paketinden bir hemen toplayalım bunları da. Gayet güzel. 5 sezon fişini de aldık. Ne ara birikecek o kadar bilmiyorum. Şimdi pazardan coinslerimi almak istiyorum. Bütün hesaplarımın pazarda bekleyen coinslerini toplayacağım bugün. Hemen onu yapalım. Emirlerime girelim. Oyuncu varsa önce bütün oyuncuları alalım. Burada zaten coins yokmuş. Burada oyuncu varmış abi. Yani diğer puanları biriktirmek için yaptığımız oyuncular var. Şimdi ana sayfaya geliyoruz. Mağazaya gireceğiz. Mağazadan bu hesapta bir sadece 3000 cevherlik bir paket açacağız. Ve muhtemelen hemen sonrasında kaçacağız. Ama belki kaçmaya da biliriz. Yani duruma göre bakarız arkadaşlar. Belki başka bir yerde paket vardır. Onu da açarız ama şu anlık planımız buradan bir 3000 cevherlik paketimizi açıp turamımızı alıp kaçmak. Abi yaparız be. Bir güzellik gelir mi? Bakacağız. Hadi abi. Haydi abicim. Yap şu güzelliği bize. Geliyor abi. Hazır mısınız arkadaşlar? Herkes like attı mı? Like'lar geliyor mu like'lar? Geliyor oyuncumuz. Abi yüksek oyuncular lazım. Puanlar lazım. Düşük oyuncuları istemiyoruz. Haydi oğlum benim. Abi USA'ya gittik. Aronson. Aronson geldi 103. Olsun. Olsun, bugün sinirlenmek yok abi. Artık vallahi keyifler yerinde. Abone olmayanlar abone olsun. Like atmayanlar like'ını atsın. Ben zaten çıkartacağım abi. Acelemiz yok. Sakiniz. Bu videoda da zaten çok güzel şeyler de yapacağız. Şimdi ana sayfaya geleceğim. Tamam ya, bu kadarlık yeter. Bu arada ikon görevlerini bitirdim. Aa bir dakika, yetmez. Görevler kısmında paketimiz var. Doğru, hafta sonu görevimiz var. Onları tamamladık. Onu açalım. Mascherano kısmını oynamadım videoda açabilmek için. Çünkü Mascherano kısmını oynayınca arka plana atamıyoruz. Direkt oynadığımız anda paketi açmamız lazım. Sırf o yüzden Mascherano kısmını oynamadım biliyor musunuz? Bir tane Mascherano'dan olduk. Bir de üşendim de biraz. Ama asıl sebebi dediğim sebep. Abi şuradaki paketi bile satılamaz yapmışlar biliyor musunuz? 95-109 paketini bile satılamaz yapmışlar ki neon geliyor. Satılabilir olsaydı belki birazcık para kasabilirdik yani. Ne geliyor? Oha oğlum, ikon geliyor lan. İkon neon. Kim lan bu?
Sokrates. Abi bunlar nereden çıkıyor? Ben bunları anlamıyorum. Ben 107 falan çıkacak sanıyorum. Son zamanlardan bir etkinlik. İkon. Yüksek olması lazım diyor. Bir bakıyorsun <laughs> 100 gen oyuncu çıkıyor. Neyse iyi. 96 109 100 gen çıktı. Takasa basılır, bir şeyler yapılır. Sakiniz. Şimdi hemen bu hesaptan çıkıyoruz. Yeni hesabımıza geçiyoruz. Bu hesabımıza da geldik. Yine uzatmalarla başlıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ama bu hesapta bir farklılık yapacağız. Bu hesapta güzel bir sürpriz var. Zaten videonun başlarında da söylediğim bir sürpriz. Onu da sizlerle beraber yapacağız. Önce bir günlük seçimlerden uzatmalar paketlerimizi açacağız. Arkadaşlar haydi haydi. Tamam, yavaş yavaş yükselmeye başlayalım. Geliyor çünkü. Geliyor, bir şeyler geliyor. Defray. Abi şu paketlerden bir kez olsun kar edersem gerçekten gerçekten mutlu olacağım. Yani bu kadar basmamın karşılığı olarak gelecek. Hani o kadarın karşılığı gelemez. Gelirse 109'luk falan bir oyuncu gelmesi lazım yani buradan ama yine de bir kere kar edersem böyle güzel bir kar. Çok 109 da beklemiyorum ama yani bir kez olsun. Aa tamam, 15 puan güzel. 15 puan alırız, cebe atarız, mis gibi oldu. 15 puanı severiz. Devam. Böyle böyle şeyler istiyoruz işte. İşte böyle şeyler abi. Her gün bir tane 15 puan alsak yine iyi abi, biliyor musun? Yani ama işte birer tane almamız lazım bütün hesaplara. Neyse güzel, fena değil. Şimdi abi hemen mağazaya geleceğiz. Mağazadan 3000 cevherlik bir paket açmakla kalmayacağız. Başka şeyler de yapacağız abi. Bugün sadece 3000 cevherlik paket açmıyoruz. Bugün başka şeyler de yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu hesabın kadrosunu bir göstereyim ve Santrafor'da 105'lik oyuncu olduğunu bir gösterelim abi. Yani gerçekten sıkıntılar, problemler yaşıyorum. Like atmayanlar da sıkıntılar, problemler yaşıyor. Like atanların da hayatı güzelleşiyor. Yorumlardan görüyoruz. Like atanlar 3 gün içinde bir 107, 108, 109 çıkartıyor. Kesin %100 arkadaşlar, kanıtlanmıştır. O yüzden sen de like'ını at ve hayatın güzelleşsin. Oyun oynamıyorsan da başka şeylerdeki şansın artıyor. Benden söylemesi. Burada Torres var abi. Bu Torres'i buradan bizim bir yok etmemiz lazım. Önce bir onu yok edelim abi. Önce bir böyle bir güzellikler yapalım. Takaslara giriyoruz. Lig takası. Bunu bana sürekli al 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 dediniz. Ben de bu hesabı alıyorum. Bu hesaba gerçekten çok büyük katkısı olacak çünkü. 108 gen bir santrafor. Gerd Müller geliyor. Fotoğrafı falan da gerçekten inanılmaz iyi. Lig sınırlı yıldız oyuncu geliyor arkadaşlar. Şu anda Gerd Müller'imiz. Hoş geldin Gerd Müller. Çok güzel geliyor abi. Gayet güzel geliyor. İkon olarak açılıyor. Abi müthiş ya. Gerçekten arkadaşlar harika ötesi, muazzam ötesi, mükemmel ya. Mükemmel abi, ne denebilir ki? 25.000'de puan kaldı değil mi? 25.000'de puan kaldı. 2500 cevher de alabiliyoruz. 10.000 puana bir paket. Açıyorum ya. Mantıksız biliyor musunuz? Çok. Bayağı mantıksız. Açıyorum ama. Açıyorum abi. Yanlış. Yanlış da olsa yaptık ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yani neyse yaptım ya. Yapacak bir şey yok. Ağlayacağım şu an. Moralim bozuldu abi durup dururken ama belki bir şey çıkar. Haydi Tots de. Tots dedi güzel. Hocam 104 üzeri ise vallahi seviniriz. Ama 104 üzeri değil. Olsun Tots en azından 10 puan. Tamam. Boşa gitmedi. Çok da boşa gitmedi. 10 puan aldık, cebimize attık. Şimdi 3000 cevherlikte sizlerle beraber bir paket daha açıyoruz. Hemen FC Points ve cevherler değil önerilerine geliyoruz. Hemen bir 3000 cevherlik paketimizi bulalım, açalım abi. Seri bir şekilde 3000 cevherlik paket. Hocam bir Gerrard Merard da olur. Vallahi var ya coşarız biliyor musun? Van Basten, Henry, Thuram. Şu an Van Basten bir tık üzebilir. 108'lik oyuncu aldık. 109'luk santrafor çıkarsa bir tık üzülebiliriz. <laughs> Neyse tamam, üzülmem. Çok mutlu olurum. Ye, şaka yapıyorum tabii ki de. Sen 109 ver yeter ki ben ölürüm mutluluktan. Haydi oğlum benim. Yap bir güzellik. Arjantin mi? Hocam bildiğimiz oyuncu mu çıkıyor abi, yapma 103 verme ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Sinirlenme ihtimalim olmayan bir video bu, beni sinirlendiremezsin. Niye bana kışkırtma yapma şimdi? Bana kışkırtma yapma abicim, beni sinirlendiremezsin bugün. Şimdi abi ben hemen santraforumu ekleyeyim. Torres'e de bir bay bay diyelim. Hatta Gerd Müller'i de harbiden bir yükseltelim. Hesap 112 gen olacak mı bilmiyorum ama sağ bekte 104'lük oyuncu varken biraz zor. Yani biraz zor. Ama yükselteceğim de biliyor musunuz? Yani Gerd Müller'i yükselteceğim. Hatta belki de 113 gen bile yapabilirim. Hemen 110 gen oldu. Çok zor o zaman abi. 110 gene düştüysek şu an birazcık ihtimaller zayıflıyor. Ama yine de bir deneme yapacağız. Hemen şöyle derece yükselt diyelim. Yükseltelim abi derecesini. Çok az Mascherano'muz var. Gerçekten hani az Mascherano'muz da olsa Gerd Müller'i ben 113 gen yapıyorum abi. Bir 113 gen Gerd Müller'imiz olmasın mı? Olsun. O zaman hemen 113 gen yapıp karşınızda. Arkadaşlar şu anda Gerd Müller'imiz 113 gen oluyor, oluyor ve olacak ve birazdan olacak. İşte Gerd Müller 113 gen oldu bile. Gerçekten inanılmaz güzel. Gerçekten harika. Hocam şöyle bir şut. Bitirici. Bir de maharet bastık mı? Uçtu abi. Vallahi billahi mis gibi kart oldu. Cillop gibi kart oldu. Bedava. Hiçbir şey çaba harcamadan. Tabi liglerde bulunmak, ligde bir şeyler yapma çabalarını harcadık. O kadar böyle puanları falan topladık ama o kadar da yapalım ama hesap 112 gen olmadı. Çünkü yani 104 gen bir sağ bek var. 104 gen sağ bek işi birazcık sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Yani 104 gen sağ bek olmamalı. Ama 105 gen sağ bekim de yok yedeklerde. O yüzden şimdilik bu var. Bu arada dediğim gibi CC Okocha'ları da aldım bütün hesaplara. Şimdi Müller'e bir de antrenman aktarımı yapacağım ve özelliklerine öyle bir sizlerle beraber bakalım. Parejo'dan aktaralım, Torres'ten aktaralım ve Stem'den de aktaralım arkadaşlar. Hemen Torres'e geliyoruz ve sonrasında Stem'e de sizlerle birlikte gireceğiz ve oraya da bir bakacağız. Paket açma durdu bu arada. Paket açmam da lazım. Bir hemen aktarımları da yapıyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Diğer hesaba geçip paket açılımı yapacağız. 26 seviye antrenman oldu. 3 tane 20 seviye, 3 tane 19-20 seviye arası oyuncu bastık. Ve Gerd Müller 26 seviye antrenman puanına ulaştı. Gayet güzel bir şekilde. Ve girip bir özelliklerine bakalım. Gerçekten inanılmaz derecede merak ediyorum. Hemen devam ediyoruz. Buralara bir bu oyuncuları bir çıkartalım yedeklerden. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde çıkartırsak da çok memnun olurum. Hesapta bu arada Yani 107 gen Salah, 107 gen Park Ji-sung, 107 gen Riise, 107 gen Nesta, 107 gen Buffon'un yanına bir de 108 gen Müller eklendi. Hesapta gerçekten çok yüksek oyuncularımız var ama 104 Lahm birazcık işi düşürüyor yani. Birazcık sıkıntıya sokuyor ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi Müller'e geliyoruz abi. Müller'e geliyoruz ve Müller'e hemen 152 hız, 168 şut. Oha abi, bitiricilik 160, uzaktan şut 131, şut gücü 157, pozisyon alma 148 falan. Özelliklerde neler varmış? Plase, ayağının dışı, parende ve rulet. Gol sevinci zaten çok önemli değil ama rulet de yapıyor. Tamam, güzel. Zayıf ayak 4 yıldız olması birazcık kötü ama olsun. Olsun, o kadar da olur. Müller de geldi. Çok da güzel görünüyor. Harika görünüyor. Muazzamız ya. Harikayız abi. Kadro değeri 37 milyar. Gen yükseltme falan videosu değil zaten. Gen yükseltmemize de gerek yok. 111 gen şimdilik yeterli oluyor bazı durumlarda. Tabi ileride yükselmesi gerekecek bu durumların. Şimdi pazardan coinsleri de toplayacağımı zaten söylemiştim. O yüzden hemen sizlerle beraber bir coinslerimizi de toplayalım. Bütün hesaplarda önce bir tüm oyuncuları al diyeceğim. Sonrasında da bütün coinsleri toplayacağım arkadaşlar. Coins de az yok yani. Şu anda 1.8 milyar var bu hesapta. Ve biraz coins alacağız. Biraz coins alacağız. Ne kadar alacağız? Hemen bakalım. 1.5 milyar alıyoruz ve 3.2 milyar coins'e ulaştı hesabımız. Şimdi bu hesapta bir tek görev paketini açmadık. Görev paketini de açalım. Sonra bu hesaptan çıkacağız. Hemen son hesabımıza geçeceğiz. FC Points basılı olan son hesabımız. Ana hesabımız olarak bilinen, ana hesabımız olarak düşündüğümüz hesabımız. En uzun süredir bende olan hesap. O hesaba gireceğiz. Önce bir buradan bir çekiliyoruz ve şuradan bir hemen sizlerle beraber şöyle güzelce hocam. Haydi abi hemen bir tots daha alır mıyız buradan acaba ya? Yine yoldayız. Ah be abi, bir tots daha alsaydık. 105 verirsen işimize yarayabilir bu arada, biliyor musun? 105 işime yarar ama nasıl verdi? 98 verir abi. Niye 105 versin ki? 101 verdi. İşe yarar. Yarar ya, biraz da olsa yarar. Evet, şimdi bu hesaptan da çıkıyoruz. Bu hesapta da işlemleri hallettik. 103 gen, 108 gen bir oyuncu alıp 113 gen yaptık. Gayet de güzel yaptık bence yani. Gayet iyi durumlar. Şimdi hocam buraya geldik. Bu hesapta 350 FC Points'lik paketimiz de var abi. Şimdi onu da açacağız. Bir de burada bir bonusumuz var abi. Ben bunu bilmiyordum. Hemen talep edelim. Yani çok daha büyük bonuslar vardı aslında benim gördüğüm, bildiğim, hatırladığım. İlk doldurma ödülü sadece şu anda arkadaşlar alıyoruz. Alalım. Alalım. FC Points yatırım ödülü bu. Tots olarak niye açılmıyor onu da anlamadım. Tots yerine geçiyor mu geçmiyor mu onu da bilmiyorum. Umarım geçiyordur bu arada. Çünkü puan olarak kullanacağız mecbur. Yani başka bir şekilde kullanamayız abi. 109 gen olarak gelmesine rağmen benim kadromda bir işe yaramaz. Çünkü 105 asıl hali. Takasa bir gireceğim. Umarım puan olarak kullanılıyordur abi. Ve başka bir ödül vermemesi de çok kötü. Aslında paket verse daha iyiydi biliyor musunuz? Keşke paket verseydi. Şöyle bir burada da kullanılmıyor abi. Ben ne yapacağım o adamı?
Abi ben Bellingham'ı ne yapacağım ki? Neyse takasa makasa basacağız artık. Yani hiçbir işe yaramadı biliyor musunuz doldurma ödülü? Yani ciddi anlamda yaramadı. Çok daha güzel ödüller veriyordu. Keşke o zamanlar doldursaydık. Baksana 3 tane 107 gen orta saham var. Ben Bellingham'ı nereye koyacağım? Gerçekten inanılmaz yani. Bellingham'ı koyacak yer yok. Haydi bakalım buradan da uzatmalar paketleriyle başlıyoruz. Abi bak bugün de şöyle bir güzellikler. Ya dediğim gibi bana kışkırtma yapmana gerek yok. Çünkü sinirlenmeyeceğim bugün. Keyifler yerinde abi. 108 gen oyuncumu aldım. 113 yaptım. Burada Bellingham'ı aldım. Birazcık böyle buruk bir sevinç var ama yani olsun yani yine de iyiyiz yani. Fena değiliz şu an, iyiyim yani. Mutsuz olma şansım yok. Sinirlenme şansım yok. Ha, kışkırtma yapma abi bana. Benim istediklerimi ver bana bugün. Bugün bana benim istediklerimi ver hocam. Evet geliyor. Gel abi gel ya, işte böyle ne güzel geliyorsun ya. Ne güzel geliyorsun. Olur hocam 100 ne yapalım? Alırız. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Maksimum 100 ya da 101 çıkıyor zaten bu paketten. Daha fazlasını daha görmedik. Haydi bakalım. Evet 98 Sydney Lima. Yani maalesef abi yapacak bir şey yok ama bir tane 15 puan alsaydık güzel olurdu hocam. Ya hadi ya, her gün birer tane 15 puan alalım bütün hesaplara ya. Ya hocam yani bari minimum bir 15 puan garanti olsun. Bu kadar puan veriyoruz yani. Neyse sinirlenmeyeceğim ki. Sinirlenmeyeceğim abi, ne yaparsan yap. Sinirlenmeyeceğim yani. Bu net. Pazardan coins toplayalım arkadaşlar hemen sizlerle beraber. Pazara giriyorum şimdi. Pazardan da coins'imi topluyorum hemen. Hızlı seri bir şekilde toplayacağım. Burada daha fazla coins var. Çünkü daha pahalı bir oyuncu sattık. Önce bütün oyuncuları al diyorum. Hemen. Bunlar lazım olacak çünkü ileride. Ve tüm jetonları aldı diyeceğiz. Oradan da güzel bir coins alacağız. Buraya da 2.2 milyar coins geldi. 4 milyar coins oldu burası da. Abi şimdi bak bir hesap. Şimdi hesapların coinslerini gösteriyorum. Bak 7.5 milyar burada var. Niye giremedin abi sen bir saattir hadi. 3.2 milyar burada var. 4 milyar da burada var. Gerçekten muazzam yani. Harika. Müthiş. Şimdi bu hesapta arkadaşlar yine bayağı bir lig puanım var aslında. Bakın. Yani 80 bin var. 60 bin puanlık oyuncu da alabiliyorum. Ama abi almayacağım çünkü almayacağım abi ya. 105'ten 108'e yükselme iyi de 106'dan 108'e yükselme çok da iyi değil gibi duruyor. Cevher alacağım. Cevher aldım bak. Cevher aldım abi. Paket de alacağım. O paketi de alacağım. Hem de arkadaşlar yani böyle birazcık elimizde cevher olsun. Niye olmasın yani, ileride lazım olur. İlerideki videolarda falan kullanırız. 10.000 puanlık bir paket de açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Yine sonsuz paket açılımı. Yine bayağı bir paket açılımı. Bugün yüksek tots göremedik bu arada. Bir görebilir miyiz artık? Yüksek bir tots göremedim bugün de. Aynen. Aynen abicim ya. Hollanda evet. Santrafor evet. Ama Racing Club olmaz hocam. Van Basten verecektin. İkon olacaktın ya. Neyse 10 puan. 10 puan iyidir hocam. Sakin bir şekilde çekilip gidiyoruz. Abi bir ikon olsaydı var ya inanılmaz olurdu. Şimdi 3000 cevherlik paketimiz var. Arkadaşlar hala like atmayanlar hadi artık like'larımızı atalım. Son paket. Son paketler artık. Haydi herkes like atsın. Bak FC Points'li paket açılımı bu videoda da var. Ben sadece FC Points'e like atarım diyen tayfa. Onlar için FC Points sevdalıları için ufak bir FC Points'li paket de açacağım. Gerçekten o sevdalıları için açacağım ya.
Haydi bonus takas edilemeyen oyuncu geliyor. Ne geliyor? Hocam güzellik yapar mısın? Bize bir artık bir güzellik gelsin yani. Artık güzel bir oyuncu çıksın. Ama hocam ben bu ülkeyi sevmiyorum. Bilmiyor musun? Sevmediğimi bilmiyor musun hocam? Niye veriyorsun? Niye verdin ki şimdi? Ben bu ülkeyi sevmiyorum. Gerçekten ayıp ettin. Ciddi manada bir ayıp edildi şu anda bana. Haberin olsun. Şimdi hocam 6500 cevher var. Burada günlük. Burada bir tane günlük teklif pro var. Garanti Tots. Açacağım ya. Açacağım abi. Günlük teklif pro'yu açacağım. 350 FC points'lik paket. Cevherle açılamıyor abi bu paket. Açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Videonun son paketi. Herkes like atsın. Like atınca şans geliyor. Bakın arkadaşlar bu pakete like atın. Birazcık şansımız artmazsa ben bir daha sizden like istemeyeceğim. Bak şu an hiç şanslı gidiyor muyuz? Gitmiyoruz. Güzel bir video çünkü güzel oyuncular aldık ama şanslı mıyız? Değiliz. Bir tık şanslı hareket bile şans artması mı demek? Evet. Şu an like atmayanlar. Hemen bir o like tuşuna bas. Şans artmazsa ben bir daha senden like istemeyeceğim. Hadi. Hadi yapalım. Basıyorum. Son paket artık. Aşı işin şakası makası bitti. Bastım. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum yoldayız. Bak arttı bile abi. Arttı, bir tık iyi. Bir tık iyi ama iki tık olabilir. Lütfen. Kim lan bu? Abi Dembele olmayacak ki. Olmayacak ya. Olmayacak. Oo! Oo! Ne oluyor? Oha! İşte bu ya. İşte bu kadar ya. Hep 104 çıkıyordu. Hep 104 çıkıyordu bu. Hiç inancım gerçekten yoktu. İşte bu kadar ya. İyi ki açmışız lan. 800 milyon ne demek oğlum, sen şaka mısın? Niye 800 milyon, bu kadar da değil. Oo! Ho ho ho! 800 milyon 350 FC points ile 800 milyonumu aldım. Abi zevkten öleceğiz ya. İnanılmaz keyifliyim. Bir dakika, yükseltince para ediyorsa yükselteceğim bu arada. Aslında Mascherano harcamamam lazım. 109'luk oyuncular çıkarsa yükseltemeyeceğim ama bir gelsin abi, bir bakalım. Şu an Barcola benim kadroma bile giriyor. 105'lik sol kanatım. Çok güzel oldu. Like at. Ne dedim? Ne dedim? O an like atanlar yoruma yazabilir mi? Boşuna mı söylüyormuşum? Bu sonra ben like isteyince kızıyorsunuz. Boşuna mı söylüyormuşum? Ben bugün sinirlenmeyeceğim dedim. Bugün her şey çok güzel olacağını, ben böyle şeyler yaşanacağını bugün biliyordum ki. Biliyordum abi. Bir dakika abi, derece yükseltelim de. Derece yükseltince başımıza neler geleceğine bakacağız önce. Derece yükseltince bir işe yarıyor mu? Ona bir bakalım. Abi vallahi billahi var ya, işte bu ya, işte bu ya. 1 milyarlık oyuncu çıktı, 1 milyar. Uf of of of, hiç beklenmedik bir anda çıktı bir de, biliyor musunuz? Gerçekten çok zevk aldım, çok keyif aldım. Böyle böyle anlar yaşamıyorduk bayağıdır. Yaşamamız güzel oldu abi. Çok güzelleşiyor şu an her şey ya. Direkt de satılıyor. 825'e gidiyor galiba şu an. Bakayım. Aa evet.
Yok abi bunu 1.7'ye satıp yok abi bunu satamayız. Bunu yükseltmeden satacaksın abi. Bu adamı yükseltmeden satacaksın ki 825 1 milyar zaten abi neredeyse. Hemen satıp coins'ini de alacağım. Hemen satıp coins'ini de alacağım. Abi çok mutluyum ya. Çok mutluyum. Yemin ediyorum şansı kaçtır ki abi? 100-109 arası abi, yanlış anlamayın. 100-109 paketi bu. Ya bu satılamaz bile çıksa bayağı işe yarayan bir adam. Satılabilir çıkması tabii dehşet iyi. Hemen satalım. Acilen satalım. Çok seri bir şekilde satalım. 60 puan etmesinin yanında bir de kadrolarda da oynar abi. Barcola lan bu. 106'lık bütün totslar bu değerde mi? Ona bir bakmak istiyorum. Ben 800 milyonu görünce çünkü şaşırdım. 800 milyon etmesini beklemiyordum. Ciddi anlamda beklemiyordum. Belki de en ucuzu da olabilir. Bilmiyorum ya fiyatları bir... Abi en pahalısı. En iyisi çıkmış. Oha abi en pahalısı çıkmış. Hem de saçma sapan bir farkla en pahalısı. Yani normalde 400 milyon değerinde Hayati Denemeler abone oldu, hoş geldi yazıyorsa altta görmüş olduğunuz gibi. Siz de eğer kanala abone olursanız ve benim video çektiğim ana denk gelirse, ben gece çekebiliyorum, sabah çekebiliyorum, öğlen çekebiliyorum. Her an video çekebiliyorum. Benim video çektiğim ana denk gelirse sizin de bu şekilde bak Messi X Large da abone oldu. O şekilde sizin de ekranda isminiz çıkabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, siz de abone olabilirsiniz. İki katı yani. Değerinin iki katı. Niye olduğunu bilmiyorum ama ben sattım. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Neden bu kadar pahalısın Barkolacığım? Vallahi bilmiyorum ama hemen sattım. Hemen de coins'imi alıyorum. Ve 4.7 milyar. Bu hesap 5 milyara yetişti. Bu hesap 3.2 milyar. Bu hesap 7.5 milyar. Coins'ler de bomba bomba geliyor. Her şey çok güzel gidiyor. Manyak videolarla daha karşınızda olacağım. Bütün hesaplarda dengeli abi. Hepsi 111 gen. Çok güzel şeyler yapacağız. Biraz 50'şer tane Mascherano eklerse hesaplara var ya, tam olacak her şey ama neyse, Mascherano'ları da bir yerlerden kasacağız artık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok mutluyum ben. İnanılmaz keyifliyim. Umarım like atanlara çıkar. Like atınca şanslar arttığını her zaman söylüyorum. Like atınca şansınız artıyor. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.